Wednesday ile ilişkimiz gayet iyi gidiyordu. Her şey çok yolundaydı. Sanki Wednesday benim için yaratılmıştı. Onunla çok mutluyduk. Fakat bir sorunumuz vardı. Wednesday'in eski düşmanları peşimizi bırakmıyordu. Bu düşmanlardan biri de Pandora'ydı. Pandora Wednesday'in olmasını hiç ama hiç istemiyordu.
Wednesday'den tiksiniyorum. Bana bu zamana kadar yaptığı her şeyin bedelini ona ödeteceğim. Bundan sonra ona mutluluk yok. <laughs>
Pandora Wednesday'den adeta tiksiniyordu. Wednesday ise bir şeyin garip gittiğini anlamıştı ve bana yansıtmak istemiyordu. Ama ben her şeyin farkındaydım. Pandora denen o kadının ileride başımıza bir sorun çıkaracağını biliyordum. Ki öyle de oldu. Bir gün Pandora yanıma gelip benimle konuşmak istedi.
Bana bak bana. Seninle acilen bir şey konuşmamız lazım.
Ne oldu ki? Ben seni tanımıyorum. Sen bana ne söyleyeceksin?
Bak Wednesday iyi biri değil, tamam mı? Ondan ayrılman lazım. Hem de acilen. O çok kötü, çok iğrenç bir kız.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Ben Wednesday'den asla ayrılmam, tamam mı? O benim sevgilim ve bu hayattaki en değer verdiğim insan, tamam mı? O yüzden buradan git. Bir daha gözüm görmesin seni. Heh.
Demek öyle ha. Sen ayrılmıyorsan ben sizi ayırmasını bilirim. <laughs>
Dedi Pandora ve planlar kurmaya başladı. Bir süre plan kurduktan sonra planın ilk aşaması için harekete geçti.
Çok iyi bir plan yaptım. Umarım hiçbir şey ters gitmez de her şey tıkırıyla işler. Ama şimdi öncelikle Wednesday'in telefonunu almam lazım.
Dedi ve Wednesday'in yanına doğru yola koyuldu. Wednesday ise o sırada çekildiği fotoğraflara bakıyordu.
Aa, ne kadar güzel çıkmışız ya. Gerçekten Mert ve ben çok yakışıyoruz. Neyse şu telefonu arkaya koyayım da birazcık şu tatlırevayla da eğleneyim.
Ha, safa bak, telefonunu arkasına koydu. Neyse hiç çaktırmadan alayım da kaçayım.
Of ya, acaba canım sevgilim Mert ne yapıyordur? Onu şimdiden çok özledim. Onunla geçirdiğimiz zamanlar benim için çok değerli ve çok kıymetli. Bak şimdi fotoğrafına baktım ya, o kadar özledim ki anlatamam.
<laughs> Gerizekalının telefonunu aldım. Şimdi planımın ikinci aşamasına geçebilirim.
Dedi Pandora ve planın ikinci aşamasını uygulamak için hemen telefonunu çıkartıp Mert'i aradı ve sesini değiştirerek Mert'e şöyle dedi.
Alo Mert, ne yapıyorsun? Nasılsın? Ben Wednesday. Nasıl gidiyor?
İyiyim ya, sen ne yapıyorsun Wednesday? Havuza geldim, şimdi havuza girecektim bu havada. Yalnız bir saniye, senin sesin neden bu kadar değişik geliyor Wednesday? Ne oldu, hasta mı oldun yoksa?
Aa evet. <coughs> Ben biraz hastalandım da. O yüzden sesim farklı geliyor olabilir Mert'cim.
Aa öyle mi? Çok geçmiş olsun. Çok üzüldüm valla. Tatili bırakıp istersen hemen yanına geleyim. Bir saniye, sen beni neden aramıştın bu arada?
<clears throat> Acil buluşmamız lazım Mert, ne olur, tamam mı? Acil ama bak, çok acil, çok önemli bu benim için.
Tamam, buluşalım. Nereye geleyim?
Yukarıdaki parka gel. Saat 2'de orada ol, tamam mı?
Dedi ve telefonu kapattı. Planın ikinci aşaması başarılıydı. Sıra en önemli aşamasındaydı. Bu yüzden Pandora Wednesday'in yanına gitti ve Wednesday'e şöyle dedi.
Kızım kızım, senin o sevgilin var ya, artık benimle sevgili. Peşimi bir türlü bırakmıyor. Sen de artık ayrılsan iyi edersin bence.
Ne? Benim sevgilim seninle mi sevgili? <laughs> Pandora, Allah aşkına güldürme beni. Benim yakışıklı sevgilim senin o çirkin suratına bakar mı? Mert'in gözleri benden başka kimseyi görmez. Anladın mı? Hem görse bile, seni beğense bile Mert beni asla aldatmaz. O çok sadık bir sevgili. Biz onunla çok mutluyuz. Senin gibi eziğe hayatta yüz vermez.
Demek inanmıyorsun. Ben hemen ispatlayayım o zaman sana. Saat 2'de şu yukarıdaki parka gel de bizi izle uzaktan. Mert'le buluşacağız, randevumuz var.
Tabii ki de sana inanmıyorum Yellos Pandora. Senin gibi bir kadına niye inanayım ki? Sen hayatımda gördüğüm en kötü kadınsın. Sana daha çok kötülük yapardım da. Neyse, hayatımın aşkını bulduğum için onunla uğraşıyorum. Bak kızım, Mert asla senin yüzüne bakmaz. Sen Mert'i ancak rüyanda görürsün, tamam mı? Şimdi seninle uğraşamayacağım. Daha önemli işlerim var. Hadi bye.
Dedi Wednesday ve gitti. Fakat Wednesday'in içine bir kurt düşmüştü. Mert'e çok güveniyordu. Fakat bu pis Pandora Wednesday'in aklını karıştırmıştı.
Of ya, Mert'le aylardır çok mutluyuz. Çok güzel bir ilişkimiz var. Ama gerçekten bu Pandora cadısının söylediği şey birazcık kafamı karıştırdı. Evet biliyorum, Mert beni asla aldatmaz. Pandora da zaten çok kötü biri. O yüzden bir şey planlıyor olabilir. Ama gidip bakmakta fayda var. Ya gerçekten Mert'le buluşuyorlarsa, ya gerçekten Mert Pandora'ya aşık olduysa, o zaman o Pandora cadısının saçını başını yolarım. Mert'le kafalarını böyle tokuştururum valla. Neyse, ben Mert'e güveniyorum. Ama gidip kontrol edeyim de içim rahatlasın.
Dedi Wednesday ve Pandora'nın dediği yere doğru yola koyuldu. O sırada Mert Pandora'nın dediği yere çoktan varmıştı. Allah Allah, Wednesday nerede kaldı? Hem beni telefonda arıyor hem geç kalıyor. Yarım saat oldu ya. Aa, Pandora senin burada ne işin var ya? Niye yanıma geldin? Allah Allah, bir de ben sana otur mu dedim buraya? Allah Allah, yanından gider misin lütfen?
Ya hava alıyordum, karşılaştık işte. Ne olacak ki yanına otursam?
Dedi ve kahkaha attı Pandora. O sırada Wednesday de Pandora'nın bahsettiği yere varmıştı.
Allah Allah. Acaba inanarak yanlış mı yaptım Pandora'ya ya? Ah, bu Mert değil mi? İnanamıyorum ya. Mert ve Pandora yan yana oturuyor. Pandora'nın bana doğruyu söyleyeceğine asla ama asla inanamazdım. Resmen Mert ve Pandora sevgiliymiş. Bu nasıl olur ya? Mert beni hadi biriyle aldatıyor. Bu çirkin cadı pislik Pandora ile mi aldatıyor? İnanamıyorum gerçekten. Peki ben ne yapacağım? Mert'in ruhunu ele geçireceğim. Ömür boyu sadece bana ait olacak. Sadece beni sevecek ve onu köpeğim edeceğim. Ondan nefret ediyorum. Şimdi gideyim de iksir hazırlayayım. Mert'e de gününü göstereyim. O Pandora cadısı. Bekle sen. Sizin ikinizi mahvedeceğim.
Dedi Wednesday ve hızlıca gidip iksiri hazırlamaya başladı. Bir süre sonra iksiri hazırladı.
<laughs> İksir hazır. Şimdi gidip bunu Mert'e içireyim de sonsuza kadar bana bağlansın. Ne demek beni aldatırsın? İşte ben de sana gününü bu şekilde gösteririm Mert. <laughs>
Dedi Wednesday ve Mert'in yanına doğru yola koyuldu. Mert ise o sırada hala Pandora ile konuşuyordu.
İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Ben gittim, iksir hazırladım, geldim. Hala konuşuyorlar. Galiba Mert gerçekten bu kıza aşık oldu. Neyse, bu iksir sayesinde her şey yoluna girecek. Görürsün sen gününü Mert.
Allah Allah Pandora, bu Wednesday nerede kaldı ya? Hem beni buraya çağırıyor hem yarım saat gelmiyor. Bir de sen yanıma geldin.
Geldim ben, geldim.
Ha?
Git sen de bakayım Yellos. Defol, defol buradan.
Aa,
Kay bakayım sen de buraya. Ne yapıyorsun sen burada? Ne kadar kötü bir insansın sen ya.
ne oluyor
Lan ne bu hallerin ya senin böyle?
Ne oluyor Wednesday ya? Ben de bir şey konuşmak istediğini söylemiştin de bu ne sinir böyle? Ben bir şey yapmadım. Sen beni konuşmaya çağırdın. Ne oluyor? Bir sorun mu var?
Buraya geliyorum ve bakıyorum Pandora ile oturuyorsun. Nasıl bir insan oldun ya? Bana bunu nasıl yaparsın ya? Gerçekten senden hiç beklemezdim Mert. Senden var ya hiç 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 beklemezdim. Beni çok şaşırttın gerçekten ve beni çok üzdün, çok kırdın.
Özür dilerim Wednesday ama ben buraya senin için geldim. O sırada da Pandora gelip yanıma oturdu. Ben onu kovmaya çalıştım ama kalkmadı kendisi. Vallahi benim bir suçum yok. Özür dilerim tekrardan Wednesday.
Bak seni ancak bir şekilde affederim, tamam mı? Buraya gelmeden önce çok güzel bir iksir hazırladım. Tadı da çok güzel, böğürtlenli. Şimdi senden bir ricam bunu içmen. Eğer bunu içersen barışırız, eskisi gibi oluruz. Hadi iç.
Tamam Wednesday, yeter ki sen iste. Ben bunu içince beni affedecek. Sen tamam içeyim ama ben bir şey yapmamıştım ama olsun içeyim. Her şey senin için Wednesday. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. O yüzden içiyorum. İksiri içtiğim an bana bir şey oluverdi. Wednesday'e daha çok bağlanmıştım. O an ne derse hemen onu yapmak istiyordum.
Emrindeyim Wednesday. Dile benden ne dilersen. Gözüm senden başkasını görmeyecek bundan sonra. Kalbim senin için atacak. Her şeyim senindir.
Aferin. İşte böyle. Bana itaat edeceksin. Ben ne dersem onu yapacaksın. Benim köpeğim olacaksın, anladın mı? Benden başka kimseye bakmayacaksın. Kimsenin yanında durmayacaksın. Dişi sineğin yanında nefes bile almayacaksın. Çünkü Mert sen Wednesday'e aitsin. Anladın mı? O yüzden başka kimseyle seni görmeyeyim. Yoksa yapacaklarımdan ben sorumlu asla değilim. Anladın mı beni?
Planım işe yaradı. Wednesday Mert'e iksiri içirdi. Ama bir şey unuttu. Büyülü sözleri söylemeyi. Şu an Mert herkesin her istediğini yapabilir. Ama o büyülü sözleri ben söylersem yalnızca bana itaat edecek.
Mert hadi tek ayak üzerinde zıplayarak bana iltifat et.
Sen dünyadaki en güzel kızsın Wednesday. Sana gerçekten çok aşığım.
Ne işin var senin burada?
Hey Wednesday, iksiri içirdiğin için çok teşekkür ederim sana. <laughs>
Ne diyorsun ya? Niye teşekkür ediyorsun ki? İksir sayesinde Mert artık bana çok daha fazla bağlandı. Senin teşekkür etmen gereken bir şey yok tatlım.
Öyle mi olduğunu sanıyorsun? Büyülü sözleri söylemeyi unuttum bir kere. Şimdi ben söyleyeceğim. Şikili bom çikita tak tak tak. Hey.
Artık her şey değişmişti. Pandora Mert'in ruhunu ele geçirmişti. Wednesday çok büyük bir hata yapmıştı.
<laughs> Gülmekten gözüm yaşardı. Mert miyavla bakayım.
Hayır, hayır, bu nasıl olur? Nasıl buna izin veririm? Hepsi benim suçum. Böyle sözleri ben söylemeliydim. Gidip Pandora'nın söylemesine izin verdim. Şimdi Mert Pandora'ya ait oldu. Ben şimdi ne yapacağım?
Mert bana bak. Şimdi sana sıradaki görevini söyleyeceğim. Wednesday'i yok et Mert.
Tamam efendim, siz nasıl isterseniz hemen Wednesday'i yok edeceğim. Wednesday, seni yok ediyorum. Gel buraya.
Mert, Mert dur yapma. Bana bunu nasıl yaparsın? Biz seninle aylardır birlikteyiz. Senle örümcekler yedik. Birlikte insanlara kötülükler yaptık. Mert söyle, Ben beni yok etmeni hak ediyor muyum? Bak Mert, sen iksiri yenebilirsin. Biz birbirimize aitiz. Yalvarırım, yalvarırım bana bir şey yapma. Eskisi gibi olalım. Seni çok seviyorum Mert, ne olur.
Boşuna uğraşma Wednesday. İksirin etkisini geçiremezsin bu şekilde. Çünkü gerçek aşk diye bir şey yoktur.
O anda bir şey oluvermişti. Gerçek aşkın gücü iksiri yenmişti. Mert kendine gelmişti.
Mert çok özür dilerim. Her şey benim suçum. Sana o iksiri keşke içirmeseydim. Beni affedebilecek misin?
Ben seni her zaman affederim wednesday. Seni çok seviyorum ve her zaman çok seveceğim.
Wednesday, bunu bugün atlattın ama göreceksin gününü sen. <laughs>